Gel yani.
Evet, evet abicim.
Şimdi Mehmet abimle esnaf aynı şeyden biz muzdaribiz yani.
Ne iş yapıyor Mehmet abi?
Ben yan tarafta esnafım.
Esnaf şurada.
Dükkan?
Boyacı Fatma'nın oralarda
Şimdi Yıldırım giyim.
Bitişikler.
Giyim.
Evet.
Giyim ha.
Giyim üzerine.
Evet.
He.
Şimdi vatandaş, esnaf buraya araba bıraktığı zaman bizlere zarar veriyor.
Tamam.
Sen
Hani derler ya ayağına sıkıyor diye. Kendi ayağına sıkıyor vatandaş.
Evet. Aynen öyle abi. Esnaf esnafın işini engellemiş oluyor.
Bir de biz de
Doğru. Haklısın abi.
adam yüz lira diyor bir mala. Bizim Ceyhan'ın esnafının en büyük kötülüğü sizin sanayide de aynı durum var.
Evet.
Ondan dolayı çok müşteri kaçtı Osmaniye'ye, şuraya
Yalçın abi gelin.
Aynen öyle.
buraya.
Evet.
Yani yüz liraysa yüz elli diyor.
Oluyor. Sakarya
Sen yabancı dersin yüz on ver diyor. Ya bunu herkese yetmiş beş liraysa yetmiş beş lira al kardeşim. Kandırma olmasın.
Sabit yani. Evet evet.
Ben
Aynen.
Bizde tek fiyat.
satacağım malı,
Onun derdindeyiz.
Ben de tek fiyat.
ben satacağım malı, evet.
Şurada oğlum var, oğlum da tek fiyat.
Tek fiyat olmasından yanayız.
Karşıda, karşıda bir tane esnaf var yine.
Evet.
Tek fiyat Ceyhan'da bu üç esnaf haricinde.
İsim ne abi sizin?
Mehmet Yıldırım değil mi?
Şey alıyorum Mehmet Yıldırım.
Yıldırım Giyim mi? Tamam,
Evet.
Yıldırım giyim.
Yıldırım Giyim. Yani buradan şimdi Ceyhan halkı buradan izleyecek. Zaten görecek.
Bilmezsin canım ya.
Yani tek fiyat olmasını biz de istedik. Mesela bir yere giriyorsun. Adam ayakkabıya yüz yirmi lira diyor. Pazarlık ede ede altmış beşe düşüyor.
Ama bir gün sonra bakıyorum ki elli bin liraya başkası almış.
Şimdi
Aynen öyle.
İşte o zaman o esnafların yüzünden bize de güven kalmıyor.
İşte böyle oluyor işte.
evet.
Aynen öyle oluyor işte. Ben de esnafım abi.
Ben C R alıyorum altı yüz
Ben de esnafım.
Şimdi bir
Kendim de.
on liraya.
tarihte ayakkabı alıyorum.
Evet.
Kızıma alacağım. Hanımla beraber gittik. O tarihlerde yetmiş bin lira ayakkabı dedi.
Arabayı getirmeyecek. Evden getir. Motorla.
Mehmet abi senin için otuz beş lira olur dedi. Ben de hanıma dedim ki hadi çık gidiyoruz.
Tavuk alacak.
Mehmet abi beş lira daha ikram. Lan dedim böyle şey mi olur?
İçinde iki tane çocuğum var ama durmuyor.
yetmiş lira otuz beş lira.
Bak yaşanamazlık Adam buradan bir iniyor tavuk alacak.
Bana dedim beş lira düşseydin altmış beş lira saysaydın alacaktım o ayakkabıyı.
Oğlan baba diyor. Arabayı bir açıyor kapıyı.
İşte bundan oluyor işte.
Esnafız karşılıklı.
Ne oldu?
Dün de gözlükçüye gittim.
Bir dakika duracak. Bir tavuk alacak. on dakika. Adam garaja koyamıyorum diyor.
Yani gözlük, doktordan sonra gözlük
İçinde ailem var.
Evet.
almaya gittim.
Topu patlasa on dakika.
E, dedim böyle böyle işte ikisi bir arada olacak. Ne kadar?
Sağlam olur.
iki bin lira cam, bin lira çerçeve, üç bin lira. Ama Mehmet Bey sana sana değişik olur. Ne olur bana? bin beş yüz lira olur. Ya ayıp ya. bin beş yüz lira. Dedim ki ben de bin üç yüz lira şey yapma, katmak çektirmeyeyim hadi peşin vereyim paranı dedim.
Ya işte
Olmaz dedi. yüz lira atayım dedi yani. bin dört yüz sayayım dedi. Ben kalktım. Kusura bakmayın bir de suyunuzu içtim dedim. Suyu için teşekkür ederim.
İşte abicim bizim de esnafın yani bu yüksek fiyat söyleyip aşağı çok aşağı düşmeleri var ya.
Kalktım.
Bu o esnafın acaba beni ya ben mesela yüz yirmi lira dediğinde tamam bu adam haklıdır, emeğidir, vereyim yüz yirmi lirasını alayım desem kaç lira kazık yemiştim.
Bak üstümdeki tişörtü on liraya satıyorum.
Uçuk uçuk bir kazık yemiştim.
Ya işte yani öyle yani.
Marka malı on liraya satıyor.
Şimdi biz burada diyebilir miyiz? Biz de siz sizler bizim büyüklerimizsiniz, abilerimizsiniz.
Tabii canım.
Biz de bu taşın altına elimizi koyacağız. Biz de mücadelemizi vereceğiz.
Biz her zaman ediyoruz ama
Evet.
Edeceğiz abi.
devletin kolluk gücüyle ben onu o görevi yapamam.
Bırakma yok. Biz devletiz abi. Devlet biziz. Halk devlettir.
Söylüyoruz.
Halk bak devlet memuru diyorlar değil mi?
Vatandaş, esnaf,
Devletin memuru.
O göz, gözlük meselesini bitireyim.
Halkın memuru.
Diğer bir gözlükçüye geçtim. Oğluna dedim bana yani çerçeve de güzel olsun. Burama iz yapıyor bu gözlük şey. Düzgün bir şey ver dedim. Kaç liraya yeğenim dedim. Abi yedi yüz lira sana dedi. Ee, cam, çerçeve ve şey yani hem yakın hem uzak.
cam, çerçeve beraber.
Tamam paranı vereyim dedim. Yok abi dedi, geldiğin zaman verirsin. Biraz daha ikram edebilin mi dedim. elli lira daha almayayım senden dedi.
İşte o gerçek.
Tamam yap
Ha.
Bak ne güzel.
dedim.
bin beş yüz liradan yedi yüz lira mı?
Ha, cumartesi günü gözlüğüm gelecek. O da hastanenin karşısında biri. Birisi yani isim vermeyelim madem oraya alıyorsun. Diğer kişi de öbür hastanenin orada.
Röportaj yapıyorlar. Ceyhan Belediye.
Yani bu kadar fark etmesi mümkün değil.
Evet. Abilerim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Konuştuk. Ha. Hayırlı işleriniz olsun.
İnşallah bir çözüm bulunur.
İnşallah elimizden geleni yapacağız.
Sizin bu Yani
Bu Ceyhan Geneli sorun ve öneri platformu var bizim sayfa.
Ha, ha.
Ceyhan için uğraşıyor. Yani bizim
Yani gazete maste falan değil.
bu bizim Ömer Normal kardeşim.
gazeteden daha etkili yani.
Ha, tamam ha.
Heh, yabancı değil.
He. Tamam abicim.
Bizim muhtar.